Merhaba arkadaşlar. Bugün bir erkek süveteri göstermek istiyorum. Yapılışını değil de örneğini göstermek istiyorum arkadaşlar. Örneği bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çekince benim ipim biraz kalın olduğu için belki o kadar kendini belli etmiyor ama çocuklara giydirilince tabi bu şekilde de çekiliyor. Örnek biraz daha kendini belli ediyor arkadaşlar. Örneğin bu şekilde gördüğünüz gibi çok tatlı bir örnek. Arkadaşlar bu süveterimi modelini örneğini ben şimdilik yapmak istiyorum. Mor ve beyaz iple yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben de sizin gibi merak ediyorum yakışır mı yakışmaz mı diye. Ama erkek süveterine çok güzel gider arkadaşlar. Bunu bebek ceketi de yapabilirsiniz. Yakadan haraşo yaparak. Arkadaşlar tığım 3,5 şişlerim 3,5 numara. İsterseniz ben şimdilik arkadaşlar önce ben iki sıra ters düz öreyim. Yapınca üzerine bekletmek istemiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birkaç sıra örneğimi işledim. İki ters iki düz işledim arkadaşlar. Sonra beyaz ipimi taktım arkadaşlar. Fazla bekletmek istemedim. 20 kaç taneydi? 1 1 3 6 7 8 9 4 15 16 21 22 23 24. Ben 24 ilmek yaptım arkadaşlar. Birkaç sıra işledim. 2 ters 2 düz. Şimdilik de bu modelin kurumunu göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk sıramı beyaz örüyorum arkadaşlar ve düz örüyorum. Tamam. Düz örüyorum arkadaşlar sıramı. Bu arada bu örneğimin ön tarafı, bu örneğimin arka tarafı oluyor. İlk baştakini işlemiyorum, şişme alıyorum.
7 ilmek işledim ilk başta. Ters örüyorum. 3 3 6 7. Çünkü arkadaşlar bu sıra ortadaki sayılar 6 oluyor. Bu kol altını da ben 6 yaptım. Bir ilmek de dikim için bıraktım. Onu hesap ettim. O yüzden 7 yaptım. 3 6 7 1 2 3 3 tane de düz ördüm arkadaşlar. Tekrar kendime çevirdim ipimi. 1 2 3 4 5 6 7. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 6 7. Tekrar 3 tane düz ördüm. 3 tane düz ördüm. Ve tekrar 4 ilmeğim kalıyor. Onu da ters örüyorum. 1 2 3 3 ve ben onu alıyorum şişime, şimdilik işleyeceğim. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar 5 sıra işliyorum. Tekrar yine 3 tersimi bu sefer 3, hani kendime bu sefer çevirdim. Üçünü ters ördüm. Bu sefer 7 ilmek düz oluyor. 7 ilmek düz ördüm. Arkadaşlar aynı bu şekilde gene arkadaşlar aynısını işliyorum. Gene 7 ilmek ters, 3 ilmek düz. 5 sıramı bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biraz kendini belli etti. 3 sıra oldu arkadaşlar. Tekrar başa kadar gidip geleceğim. Arkadaşlar isterseniz tekrar dönerim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 sıramı tamamladım. Şimdilik mor ipimi alıyorum elime. Sıra mor ipimde. Bu sefer mor ipimi işliyorum. Evet arkadaşlar, baştaki gördüğünüz gibi 4 düzdü. Ben şu düzümü alıyorum. Tersin yanındakini onu örmüyorum. Ama tersin de üzerinden düz gidiyorum arkadaşlar. İsterseniz göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar arkası süveterimizin. Tersin de üzerinden düz gidiyorum. Şu çirkin görüntü görünmesin diye, arka tarafa gitsin diye. Evet arkadaşlar, 3 ters ilmeğimi ördüm ama düz ördüm. Ve en baştaki beyaz ilmeği şişime aldım örmeden. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve şu en baştaki şişimi de alıyorum. Beyaz ilmeğimi de alıyorum. Ve şu 3 beyaz ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrar yanındaki beyaz ipliği alıyorum, beyaz ilmeği. Bu sıram düz oluyor arkadaşlar. Arka tarafa geçiyoruz. Tersleri ters ters ördüm arkadaşlar. Beyaz ilmeğimi tekrar şişime alıyorum. Şu düz ilmeklerimi tekrar şişimi ipimi öne alıyorum, ön tarafıma, yani diğer taraf oluyor. Arkaya. Bu sefer düz örüyorum arkadaşlar. Tekrar ipimi arkaya aldım, yani kendime doğru. Ve baştaki beyaz ilmeği aldım. İpimi tekrar arkaya aldım.
Arkadaşlar, belki de benim gibi parmakla yapan yok. Bu şekilde yapayım. Tekrar ipimi kendime doğru aldım. Biraz ilmeği şişme aldım. Tekrar ipimi diğer tarafa aldım. Bu sıram bu şekilde ipimi kendime doğru aldım. Tekrar beyaz ipliğimi şişime aldım ve düz devam ettim bu sıramı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar düz oldu bu sıram. Tekrar düz oldu, ördüm arkadaşlar bu sırayı. İlmeği şişime aldım. Kendime doğru işledim bunu. Ters ördüm çünkü bunlar ters. Tekrar beyaz ipliğimi aldım. Bunu ise düz ördüm. Şu aradaki düzleri ise düz ördüm. Tekrar şişimi aldım, beyaz ipimi önüme getirdim, mor ipimi. Beyaz ipimi tekrar şişime aldım. 1, 2. Bu köşedeki 7 idi zaten. 7 ilmeğimi ördüm. Bunu ise düz örüyoruz arkadaşlar. Bütün sırayı düz örüyoruz. Evet arkadaşlar. Bütün sıra düz örülüyor. Tekrar beyaz ipi boşalıyorum şişime. 3 örüyorum. Tekrar beyaz şişimi boşalıyorum şişime. Tekrar beyaz ipimi şişime boşaldım. Tekrar beyaz ilmeğimi boşaldım. Şu aradaki iki sıra düz ilmeklerimizi ördük arkadaşlar. Şimdilik sıra beyaz ipimizde.
Beyaz ördüm. Beyaz üzerinden geliyorum arkadaşlar. Şimdilik örmeyi kurma zamanı geldi. Çapraz yağlar yapacağız arkadaşlar. 5 ilmeğimi de çıkarttım. Arkadaşlar bu ilmeği bu tarafa alıyorum, beyaz ilmeği. Şu diğer beyaz ilmeği bu tarafa alıyorum. Çaprazlıyorum. Sağ şişimle tekrar oradaki 3 ilmeği şişime aldım. Tekrar sol şişime alıyorum. Hep beraber çaprazlamamızı yaptık arkadaşlar. İşliyorum. Evet arkadaşlar. Bu şekilde çaprazlamamızı yaptık. 3 ilmeğimi de alıyorum. Şu mor ilmeğimi tekrar sol şişimin üstüne aldım. Evet arkadaşlar. Örneğimiz bu şekilde. Gene arada 5 ilmek beyaz öreceğim. 5 sıra pardon. 7 ilmeğimi ördüm. Şu düz sıram vardı. Tekrar ipimi öne aldım. 3 ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi tekrar ipimi kendime doğru aldım. Bu arada da 7 ilmek oluyor. Arkadaşlar siz kaç ilmek isterseniz arada yapabilirsiniz. İsterseniz daha yakın da yapabilirsiniz örneğinizi, daha da uzak yapabilirsiniz. O size kalmış. Arkadaşlar bu beyaz ip 5 sıra işleniyor. Düzlerin üzerinden düz, terslerin üzerinden ters işleniyor arkadaşlar.
İsterseniz 5 sıramı tamamlayayım arkadaşlar. Zaten 2 sıra işledim. Evet arkadaşlar, 5 sıramı tamamladım beyaz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdilik sıra tekrar morda. Arkadaşlar söylediğim gibi bu sırayı tekrar bütün sırayı düz öreceğim mor. Ama şu kenardaki bu devam ediyor arkadaşlar. Şu çaprazlama ilmeğim her zaman şişime alıyorum ve düz örüyorum bütün sırayı. Ama diğer sırada tersler ters, düzler düz örülecek gene. Arkadaşlar tekrar aldım şişimin üzerine. Şu kenar ilmeklerini unutmuyorum. Tekrar bunu alıyorum şişime. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu köşelerdeki ilmekleri alıyorum şişime. O örnekler yukarıya kadar devam ediyor. Evet arkadaşlar. Pardon, diğer sıradaydı tersler ters, düzler düz. Ben bunu düz örüyorum. Tığımı alıyorum. Beyaz ipimi tekrar düz. Tekrar tığımın üstüne alıyorum. Tekrar düz örüyorum. Tekrar tığım alıyorum beyaz. Ve bu şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar. Bütün arkadaşlar bu şekilde bütün sıramı gene düz örüyorum. Gene aldım şişime beyaz ilmeğimi.
Gene aldım beyaz ilmeklerimi. Bu arada her zaman 3 ilmek oluyor. Aralarda da 7 yapmışım. Sıramı tamamladım arkadaşlar. 2 sıra yaptım. 1, 2. Ve şimdilik beyaz ilmeğimi alacağım. Öreceğim. Düz öreceğim arkadaşlar. Bütün sırayı düz örüyorum. Renk karmaşası şu arkadaki öne gelmesin diye. Tekrar diğer tarafı da aynı işliyorum. Yapabilirseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. 7 ilmeğimi ördüm. Tekrar beyaz ilmeğimi işliyorum. İpimi karşıma aldım arkadaşlar. Kendime doğru yani. Tersler ters, düzler düz örülüyor. 5 sıra beyaz arkadaşlar. 5 sıra boyunca Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok güzel bir örnek oluyor. Bir şekilde ceket veya yelek, süveter, kazak yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben severek işledim. İnşallah siz de beğenirsiniz arkadaşlar.